Çok keyifliyim burada olduğum için. Evimde hissediyorum zaten kendimi buraya gelince. Çok heyecanlı, bol aksiyonlu, bol dramalı bir sezon olacağını düşünüyorum açıkçası. Detaylarını Mehmet Bey'e sorabilirsin. <laughs> O daha iyi bilir. <laughs>
Bu kostümü giydiğiniz zaman onlardan oluyoruz. Hemen buralar benim, bu bayrakları kim astı falan gibi. <laughs> İlk defa ama hayatımda karşı tarafım. Yani Bizans tarafındayım.
Şöyle bir boydan alabilir miyiz Barış Bey'i? İnanılmaz bir kostüm, inanılmaz bir görüntü. Karakterlerin gidişatı nasıl olacak bu sezon?
Evet, soruya geldik.
Evet. Lütfen.
Biraz bir kıskançlık durumları olabilir. Ama Gonca ile Alaaddin'in aşkını kimse silemez, kimse yok sayamaz.
Ben geldim yanına.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar. Benden bahsettin mi? Bahsettim abi. Teşekkür ederim. <laughs>
Gerçekten beni böyle bir altı yıl önceki o ilk bölüm heyecanına döndürdü diyebilirim. Yani bunu abartısız söylüyorum. Çok sağlam bir yazım diliyle ve sağlam bir hikayeyle giriş yapıyoruz.
Mahassine gelmiş ve ben gerçekten çok mutluyum. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Ve ben bunu çok istiyordum. Hep söyledim. Belki sana da söylemişimdir.
Evet, Söylemiş. Ben teşekkür ederim.
Bekleyin.
Biz Kayserilerin temel bir felsefesi var. Sevmediğimiz bir şey anlatmayız. İtibar bizim için önemli. Turkuaz Medya arkamızda Sayın Serhat Albayrak sağ olsun hayallerimizi ve projelerimizi anlattığımızda yürü dedi, devam et. Bize de hayallerimizi gerçekleştireceğimiz imkanı verdikleri için canı gönülden Sayın Serhat Albayrak'a ve Turkuaz yönetimine, A T V yönetimine teşekkür ediyorum.
yirmi dokuz Ekim günü yayında olacağız saat sekizde. Hepinizi ekranların başına bekliyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz hem setimize hem e, kuruluş dönemine neler bekliyor bizi diye hızlıca sorayım.
Sizler de hoş geldiniz. Çok güzel bir sezon bekliyor, çok güzel bir bölüm bekliyor. Ben de seyirciyle beraber izleyeceğim zaten. O aynı heyecanı paylaşacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım.
Neler bekliyor bizi bu sezon? Şimdi çok farklı değişiklikler olacak biliyorsunuz. Sizinle yeni bir dönem başlıyor. Karakterinizi, hazırlanış sürecinizi sormak isterim hemen.
Şöyle e, biliyorsun yeni bir oyuncu kadrosu var, yeni bir reji var, yeni bir senaryo var. Onun bize çok pozitif döneceğini düşünüyorum. Çok heyecanlı, bol aksiyonlu, e, bol dramalı bir sezon olacağını düşünüyorum açıkçası. Detaylarını Mehmet Bey'e sorabilirsin. <laughs> O daha iyi bilir. <laughs>
E, platoya ilk girdiğinizde ne hissettiniz çok merak ediyorum. Çünkü e, Türkiye'deki en büyük plato bildiğiniz üzere.
Evet. Evet, çok büyük. Gerçekten devasa diyebileceğimiz yapıda. Bütün imkanlarımız var burada. Ee, ve çekim esnasında da çok rahat ediyoruz. Çok büyük bir artı. Ee, çok keyifliyim burada olduğum için. Evimde hissediyorum zaten kendimi buraya gelince.
E, nasıl karşıladılar? E, eski arkadaşlar biliyorsunuz malum daha eskiden oyuncular var burada. Şimdi siz yeni katıldınız kadroya.
Sağ olsunlar, çok güzel karşıladılar. Onlar da sanki hep buradaymışım gibi karşıladılar. Ee, onlara da buradan teşekkür ediyorum Selim ve Aslan'la. Çok çabuk kaynaştık. Çok güzel gidiyor şu an ilişkilerimiz.
Süper. Çok hızlıca sosyal medyadaki yorumlara bakma şansınız oldu mu diye soracağım. Sizin gelişinizle e, çok büyük bir kitle e, biliyorsunuz çok güzel yorumlar geldi.
Anladım. Eyvallah.
Hızlıca onu da sorayım.
Şöyle, çok zamanım olmuyor onlara uğraşmak için. Yani çünkü e, tabii ki arkadaşlarım benimle paylaşıyor gördüklerini, önemli yorumları, insanların ne güzel tepkiler verdiğini.
Ee, sağ olsunlar bu arada herkes. Çok teşekkür ederim. Ee, ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ama çok vaktim olmuyor bakmak için. Asıl merak ettiğin soru buysa. <laughs> Doğru.
Son sorum, e, F- e, Filistin'deki insanlık dramı ile ilgili biliyorsunuz yaşananları.
Hı hı.
Son olarak bir şeyler söylemek ister misiniz bu konuyla ilgili?
Ee, bunun bir savaş suçu, insanlık suçu olduğunu düşünüyorum. Ee, savaşın iyisi kötüsü, doğrusu yanlışı olmaz. Savaş her zaman istemediğimiz bir şey biliyorsun ki. Ee, bir an önce son bulmasını diliyorum.
Yeni sezonda yeni bir yüz olarak sizi kuruluşta göreceğiz.
Evet.
Neler bekliyor, nasıl hazırlandınız role?
Ee, tabii biz böyle tarihi oyunları biraz önce de söyledim. Çok alışkınız. Yani bu kostümü giydiğiniz zaman onlardan oluyoruz. Ama e, evet direkt e, şey oluyor.
Oha şeye giriyoruz değil mi direkt? Role.
Yani e, hemen e, buralar benim, bu bayrakları kim astı <laughs> falan gibi işin e, gırgırı. E, çok güzel bir yolculukta e, ben e, yolun ortasından tali yoldan girdim. E, biz karşıt tarafız, Bizans tarafıyız. Ama şöyle bir şeyi var Tekfur e, Saros'un. E, Bursa'yı dokuz sene savunmuş ve asla aldırmamış. Şehrine aşık bir Tekfur. E, hiç ne karısı ne çocuk hiçbir şey umrunda değil. Bursa diyor, başka bir şey demiyor. Vermem ben burayı diyor. E, işte oradan yola çıkarak e, Orhanlar bize saldırıyor. Biz savunuyoruz. Sonuna kadar da savunacağız. Bakalım ne kadar savunacağız ama çok iddialıyız biz de.
Evet. E, şimdi sahnelerde e, çok dünya çapında böyle ses buluyor. E, savaş sahneleri olsun, kostümler olsun. Bu anlamda hazırlık süreciniz nasıl gelişti?
E ama e, biz okulda, konservatuvarda bunun eğitimini aldık. Yani e, kılıç, e, epe, flöre, e, eskrim dersimiz var. Onun haricinde bu tarihi kostümler çok güzel hissettiriyor insanı. Bir anda bir zaman yolculuğuna çıkmış gibi hissediyorsunuz. Ee, okulda bunların derslerini aldığınız için benim için çok yabancı değil. Ee, ilk defa ama hayatımda karşı tarafım. Yani Bizans tarafındayım. Ee, Türk tarafında o bir farklılık oldu.
O bir farklılık oldu.
Yani dördüncü Murat, Yıldırım Beyazıt, Abdülaziz falan hepsini e, oynadım. Fakat ilk defa bir Tekfur oynuyorum.
Peki Plato Türkiye'de en büyük platolardan bir tanesi. Bildiğiniz üzere o konuda neler?
Mehmet Bey'in, Mehmet Bey'in yani Mehmet Bozdağ'ın bu platoları, ciddi söylüyorum. Ben Amerika'da da bir sürü platoya gittim, gördüm. Fakat bu kadar güzel, bu kadar yeşil, bu kadar <laughs> tabiatın içinde, bu tarafı deniz, bu tarafı orman ve muhteşem yapılar görüyorsunuz. Yani çok hoşuma gitti. Yani direkt hissediyorsunuz. Dekorun içine girdiğiniz zaman Oradaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Dedim ya, bir zaman yolcusu gibiyim. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundan ta oraya kadar gidişatının ilk adımlarını muhteşem bir şekilde seyirciye veriyor. İnanın ben e, fragmanda izlediğim zaman cam gibi, o kadar net, çok güzel. Yani e, hem reji ekibimiz, hem oyuncu ekibimiz, hem de yapım ekibimiz. Ben buna tripod diyorum zaten. İyi bir senaryonuz varsa, e, iyi bir yapımcınız varsa, iyi bir çekeniniz varsa oynamamak mümkün değil.
Evet, yeni sezon heyecanlar, diziye dahil oldunuz, neler bekliyor bizi diye hemen sorayım.
Ee, yani bu zaten bildiğiniz üzere aksiyonu bol bir seri. Çok da e, ben gözlemlediğim kadarıyla dışarıdan e, çok da profesyonelce yapılıyordu bu işin o kısmı. E, bize de söylenen, bizim de olabildiğince üzerine titrediğimiz konu biraz daha draması yoğun bir sezonla e, beraberiz. Onun için de elimizden geleni yapıyoruz. Hem aksiyonel kısımda hem drama kısmında yoğun çalışıyoruz.
Hı hı. Platoya ilk geldiğinizde neler hissettiniz, hemen o hislerinizi de duymak isterim.
Ya evet, biz oyuncular severiz zaten bu e, farklı dünyalara girmeyi. E, burada da evet e, hakikaten bir düş kurmuş bir yapımcıyla beraberim. E, büyük bir düş kurmuş. O düş kurunca oluyor bence zaten. O yüzden kocaman kocaman kuralım yeter ki düşlerimizi. E, heyecan verici. Nasıl heyecanlanmayalım?
Evet. Bu arada şöyle bir boydan alabilir miyiz Barış Bey'i? İnanılmaz bir kostüm, inanılmaz bir görüntü, <laughs> saçlar falan da, e, peruk falan. E, çok farklı bir karakterde görüyorum sizi.
Evet.
Eminim ki zaten e, ekranda da bunu bu şekilde izleyeceğiz biz. E, siz değişikliğiniz uzun sürüyor mu?
Umarım.
O kısımları da hemen dinlemek isterim aslında.
E, bir hazırlığı var tabii. Evet, peruk kullanıyoruz. E, takma saç kullanıyoruz. E, karakterin e, dinamizmine de çok yakıştığını, aynı zamanda döneme de yakıştığını düşünerek denedik. E, güzel oldu galiba. Umarım seyirci de aynı keyfi yaşayacak. Genel anlamda bu imajinasyon tabii ki oyuncunun işine yarayan yan etmenler. Umarım ben o altını da doldurabilirim kendi adıma.
Peki son olarak e, şimdi Kuruluş Orhan'la yeni bir soluk geldi. Sizin karakteriniz nasıl e, bir senaryoya dahil olacak, nasıl izleyeceğiz?
Evet, Şahinşah Osman Bey'in sağ kolu. E, aslında e, hedefi, gayesi aynı. Ee, Orhan'dan e, fikirleri farklı, daha geleneksel tarafta duran bir komutan tabii ki, bir savaşçı tabii ki. E, devlet geleneği için kendini feda edebilecek kadar e, yüksek bir savaşçı. E, bir fikir çatışması var mı Orhan'la? Var ama hedefler aynı. E, bu çatışma da zaten dramanın lezzetli kısmı bence. Çatışma olmadan drama olmuyor, hikaye olmuyor biliyorsunuz. Dolayısıyla o çatışmanın bir tarafı olmak benim için her zaman lezzetli.
Bol bol aksiyon dolu sahneler izleyeceğiz o zaman.
Evet, aksiyon da var, draması da çok yoğun. Umarım iyi olacak, bilmiyorum. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Öncelikle hemen onu sorayım.
Vallahi iyiyiz, heyecanlıyız. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Bu sezon bizi neler bekliyor?
Bu sezon bizi bol bol aksiyon, Ee, yani yeni enerjiler, Osman'dan çıktı bu iş. altı senenin bir birikimi vardı. Şu an çıkan iş gerçekten bambaşka bir iş. Yani ezber bozacak diyebiliriz. Biz çok heyecanlıyız. Çok güzel bir iş çıktığını düşünüyorum. Yeni oyuncu kadromuzda çok yetenekli isimler var. Doğayan isimler var. Ee, valla çok güzel bir sezon olacak bence.
Evet. Umarım güzel bir sezon olur hepimiz için. Ya her sete geldiğimizde heyecanlanıyorum. Ben hala heyecanlanıyorum. Üçüncü sene ama hala heyecanlanıyorum.
Tabii her, her sene baştan aynı, sıfırdan aynı heyecanla.
Aynen öyle, aynen öyle. Yeni arkadaşlarımızın da getirdiği büyük bir enerji var aslında. Hatta onların getirdiği daha fazla enerji var diyebilirim.
Tamam, kesinlikle öyle.
Çünkü biz eski olarak iki üç kişi kaldık sadece. Güzel hikaye, güzel senaryo. Allah aslında biz de çok önden öğrenemiyoruz senaryoyu. İşte bir hafta önceden ancak öğrenebiliyoruz.
Tabii.
Her gördüğümüzde biz de şaşırıyoruz. Merakla bekliyoruz.
Size de sürpriz oluyor.
E tabii. En büyük sürpriz bize oluyor diyebilirim aslında.
Ee, şimdi siz eskiler olarak yeni gelen oyuncuları nasıl karşıladınız, neler yaptınız? O süreci bir öğrenelim istiyorum.
Bence, bence biz muhteşem bir ev sahipliği yaptık.
<laughs> Bence de. Bence de. Ya.
Ya, ya yeni gelen arkadaşlar da böyle hani çok samimi olduk aslında.
Şüphem yok.
Çok hızlı gelişti. Zaten eğitim süreci de olduğu için işten önce orada bir kaynaşma süreci oluyor. Bir yabancılık çekmedik açıkçası. Yani onlar yabancılık çekmedi açıkçası. Biz zaten buradaydık. Gayet iyi.
Evet. Ya aslında bu süreç iyi insan olmakla da alakalı bir şey zaten. Ee, şunu biliyoruz. Bu bilgi bizde var çünkü onlarda yoktu ilk geldiklerinde. Zor, meşakkatli. Onlar da e, zaman geçtikçe şahit oluyorlar bu duruma. Biz de onları çok iyi anlıyoruz ve böyle gülümsüyoruz sadece onlara.
Aslında işin, işin diğer işlere göre bir nebze zor olması oyuncu kadrosunu da kaynaştırıyor ister istemez yani.
Evet, evet.
Aynı derdi güttüğün için daha böyle samimi oluyorsun kısa süre içinde.
Peki ikinizi birlikte yakalamışken hemen sorayım, karakterlerin gidişatı nasıl olacak bu sezon?
Evet, soruya geldik.
Evet. Lütfen.
Yani bu sezon biraz bizim açımızdan entrikalı geçebilir. Hani tam da bilmiyorum açıkçası yani. Tahmin ettiğimi söyleyeyim sana. Biraz bir kıskançlık durumları olabilir. Ama Gonca ile Alaaddin'in aşkını kimse silemez, kimse yok sayamaz. Ee, her şeyin üstesinden gelecek bir ilişki bu.
Evet.
Ne kadar sorunlar olsa da her şey yoluna girer gibi geliyor bana.
İddialı.
O da senaryonun tuzu biberi olur diye düşünüyorum zaten.
Olur diye düşünüyorum. Tabii tamamen tahmin bu arada. Hani
Tahmin bu arada gerçekten. Tam olarak biz de bilmiyoruz neler yaşanacağını.
bilmiyoruz yani.
Ama e, işte Faruk ve Belgin olarak güzel bir şey. Çünkü senaryonun bizim için oyuncaklı olması, duygudan duyguya geçiyor olmak bir oyuncu için çok kıymetli.
Evet.
Tek e, tip oyuncu olmak her zaman kötü bir şeydir. Hep iyiyi oynayamazsın, hep kötüyü oynamak da tatsız bir durum.
Aynen öyle.
İnişlerin çıkışların olması her zaman daha kıymetlidir diye düşünüyorum.
Kuruluş Orhan'la yeni bir sezon başlıyor. Neler hissediyorsunuz?
Ee, öncelikle çok güzel bir kadro var. Ee, tiyatro kadrosu var ve böyle bir kadronun içinde yer aldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü onlardan çok fazla öğreneceğim şey var. Ee, benim için çok güzel bir yıl olacak. Geçen yıl da buradaydım ama geçen yıl Bizans tarafında oynuyordum. Şimdi Osmanlı tarafında oynuyorum. Ama aksiyonları çok fazla sevdiğim için ve e, iyi yaptığım için bu yıl beni çok zorlayacağını düşünmüyorum.
Ama e, güzel bir lansman oldu. E, çarşamba akşamı güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. E, bence reytingleri alt üstüne getirecek gibi düşünüyorum.
Ee, peki bu geçişte nasıl yorumlar aldınız, nasıl dönüşler aldınız?
Ee, ilk başladım Hristo olarak başladım. Ee, zaten izleyenler yorumlarda hep Müslüman tarafında olmamı çok isteyenler vardı. İlla Müslüman tarafına geç, Osman'ın arkasında çok iyi olursun, Osman tarafına çok yakışırsın. Saçlarım da uzun herhalde <laughs> onlar da çok beğendiler. Yani yorumlar çok güzeldi. Bu tarafa geçmek ama beni tabii daha çok mutlu etti. Çünkü Osman tarafında olmak benim için daha büyük bir onur yani. Gerçek hayatta da ismim Mücahit. Savaşçı bir karakterim. E burada da şimdi adım Mustafa. Yani o yüzden bence çok güzel oldu.
Süper, harika. Ee, peki bu sezon neler bekliyor bizi? Şöyle değinebiliyor muyuz spoiler vermeden?
Ee, bu sezon gerçekten çok büyük bir aksiyon bekliyor bizi. Ee, bizim halkımız aksiyonu çok seviyor gerçekten. Ee, çünkü Osmanlı'yı görmek, güçlü görmek çok hoşuna gidiyor herkesin. O yüzden bu yıl e, çok fazla bir...
Güç deyince ben geldim yanına da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben de Aykurt Alp karakteriyim. Arkadaşımla beraber işte atın üstünde oklar, kılıçlar falan filan. Bu
Ben de öyle dedim. Bu yıl çok aksiyon bekliyor bizi dedim.
benden bahsettin mi?
Bahsettim abi.
Teşekkür ederim. <laughs> Kolay gelsin.
Siz neler söylemek istersiniz? Yakalamışken hemen soralım.
Yeni sezon ilk beş altı sezondan çok farklı şekilde geliyor. Muhteşem aksiyonlar var. Yani diğerlerini unutsunlar bence seyirciler. Ben bile şaşırdım. Şimdi yeni kadro da muhteşem. Bakalım neler olacak.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Yasemin, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor, neler bekliyor bizi bu sezon?
Vallahi çok heyecanlıyız. Bildiğin üzere bizde her sezon olan heyecanlar bu, abartmıyorum biliyorsun yani. Dolayısıyla e şimdi yeni bir serüven bitti. E, kuruluşun ilk bölümünden beri varız biliyorsun. Yani dolayısıyla böyle bizim için aslında devam niteliğinde bir iş değil, böyle bambaşka bir işe başlıyor gibiyiz aslında. Gibi değiliz aslında, öyleyiz. E, dolayısıyla yeni bir reji dili, yeni oyuncular, yeni hikaye, hani böyle bir gerçekten beni böyle bir altı yıl önceki o ilk bölüm heyecanına döndürdü diyebilirim. Yani bunu abartısız söylüyorum. E, samimiyetimle söylüyorum, çok sağlam bir yazım diliyle ve sağlam bir hikayeyle giriş yapıyoruz. Çok güçlü bir oyuncu kadromuz var. Ve gerçekten çok kısa bir sürede e, çok e, sağlam ve büyük bir iş ortaya çıkardığımıza inanıyorum. Gerçekten herkes, yani kamera önü, arkası, e, gecesini gündüzüne kattı herkes. Ee, inşallah karşılığını da buluruz diye düşünüyorum ve çok büyük bir emek var ve gerçekten herkes çok büyük özveriyle çalıştı. İnanın çok heyecanlıyım herkes kadar. Vallahi.
Şimdi bu yeni oyuncular geldi. Nasıl bir ortam oldu, nasıl kaynaşıldı mı? Hemen onları da dinlemek isterim.
Ya evet, yani şöyle zaten e, yeni aramıza katılan oyuncular e, bildiğiniz üzere topluma da mal olmuş, herkesin bildiği, e, kendi yolunda çok başarılı insanlar. E, dolayısıyla bizim işimizin özelinde sen de hepimiz kadar biliyorsun. Hani böyle bir kardeşlik ve o kucaklaşma olmalı ki Hani zaten hani bir hikaye anlatıyoruz biz çünkü her şeyden önce. Dolayısıyla kimse yabancılık çekmedi. Ne biz ne aramıza yeni katılan e, oyuncu arkadaşlarımız. Hemen böyle bir hemhal olduk, hemen bir sarıldık. E, dolayısıyla o işe de yansıdı diye düşünüyorum. E, çarşamba günü hep beraber göreceğiz bakalım izleyip.
Evet.
Evet.
Peki şimdi farklı olarak neler göreceğiz bu sezonda diye soruyorum.
E, yani farklı olarak bir kere şöyle bir durum var. Tabii ki aksiyonsuz bir e, kuruluş serisi bildiğiniz üzere düşünülemez ama e, aksiyonun yanı sıra e, daha böyle ilmi siyasetin de çok e, üstlerde tırmandığı ve çatışmaların yaşandığı bir hikaye göreceğiz. E, gerçekten çok güçlü karakterler var. E, her iki taraf özelinde de, hem Bizans tarafı özelinde hem Kayılar tarafı özelinde. E, karakterlerin anlatım dilleri çok güçlü. E, yazım zaten mükemmel her sene olduğu gibi. Yani bizi gerçekten hani çok spoiler'ı vermemek adına böyle esli esli konuşuyorum ama şöyle bir durum. <laughs> Yani gerçekten çok e, farklı bir anlatım dili bizi bekliyor seyircimizi. Yani, e, şimdilik bu kadar söyleyeyim, öyle diyeyim yani.
Tabii tabii. Biraz da yaş aldı şimdi sizin karakterde.
Evet.
Nasıl değiş-, değişimler oldu?
Yani tabii ki daha bir tecrübelendi. E, daha bir oturaklı oldu karakterler. E, Boran e, takribi e, elli beş yaşları civarında e, görüyoruz. Öngörümüz o. E, dolayısıyla tabii ki e, ilmi siyasette daha uzman, işte zaten savaş ehliydiler ama daha komuta kademede, e, daha söz sahibi ve gerçekten savaş ehli bir Boran göreceğiz. Her zamanki gibi son derece cesur Boran göreceğiz tabii ki. Ama e, karakterde dediğim gibi ben de merak ediyorum açıkçası. Çünkü ben de seyircimiz gibi Boran'ın bu hallerini e, ilk defa ben de göreceğim bu sezon özelinde. E, yazımla beraber e, elimizden geleni yapacağız tüm arkadaşlarım gibi ben de yapacağım. E, çok güzel olacak. İnanıyoruz.
Kuruluşa Mahassine gelmiş ve ben gerçekten çok mutluyum. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Biz hemen böyle bir giriş yapalım.
Sen de hoş geldin.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok iyiyim. Çok çok iyiyim. Bomba gibiyim. <laughs>
Şimdi kuruluşta bu sezon seni göreceğiz. Neler bekliyor bizi? Senin karakterini de biraz dinleyebilir miyiz?
Eee, kuruluşta bu sezon, eee, daha önceki Nilüfer'den biraz farklı bir Nilüfer göreceğiz. Eee, daha, eee, güçlü, eee, duygularını, tabii ki duygusal bir kadın ama duygularını içinde yaşayan bir kadın, eee, yansıtmayan, eee, bir devlet anası göreceğiz. Eee, çok büyük bir sorumluluk. Eee, çok mutluyum, çok gururluyum onu canlandırmaktan. Eee, umarım seyircilerimiz de beğenir.
Hı hı. Ee, şimdi bu sezon çok daha farklı olacak diğer sezonlardan. Siz de yeni katıldınız kadroya. Nasıl karşılandınız? Platoya ilk geldiğinizde neler yaşadınız? Hemen onları da dinlemek isterim.
Eee, yani çok, eee, farklı, çok çok farklı. Daha önce bulunduğum bütün setlerden farklı, atmosferi büyülüyücü, yani, eee, büyüleyici, pardon. <chuckles> Eee, yani çok, ımm, yani bu kıyafetleri giydiğimde bile böyle bir farklı hissediyorum. Farklı hissettiriyor. Eee, güzel ama farklı ve ben bunu çok istiyordum. Hep söyledim. Belki sana da söylemişimdir.
Evet, söylemiştin.
Hep bir dönem içinde çalışmak istedim.
Evet.
Gerçek bir karakteri canlandırmak istedim. Eee, ve oldu.
Hayallerin gerçek oldu.
Gerçek oldu çok şükür. Eee, umarım seyircilerimiz de beğenir dediğim gibi. Ben elimden geleni yapıyorum.
Zorlandığın oldu mu at binme sahneleri, kılıç kullanma sahneleri?
Eğitim aldık başta. O eğitim evet biraz zorlu geçti çünkü çok hızlı bir süreçti ve hemen olması gerekiyordu yani.
Evet.
Bir hafta içerisinde senin o ata binmen gerekiyor güzel bir şekilde. <laughs> Çünkü Nilüfer çocukluğundan ata binen bir kadın.
Evet.
Hani onu yansıtmak biraz zor, biraz efor isteyen bir şey. Yani bedensel olarak da efor isteyen bir şey. Ee, baştaki atlı sahnelerimizde biraz tuhaf geliyor. Böyle bir birkaç sahne çektim öyle şey alışabilmek için ve çok bindim alışabilmek için. Ee, ama şu an çok güzel, çok keyifli geçiyor. Yani atlarla da o şeyde olmak, o iletişimde olmak, e, onlarla bir şey çekmeyi. Atlar da oyuncu yani çünkü bizden daha deneyimliler.
Evet, doğru.
<laughs> Onlar sette daha çok bulundular. O yüzden e, çok akıllılar da aynı zamanda. Çok keyifli geçiyor, çok güzel, farklı.
Süper. Ee, son olarak da Mert'le partnerliğini sorayım. Nasıl bir uyum yakaladınız?
Ee, çok kibar bir adam gerçekten, çok e, çalışkan da, e, destek de oluyor bana. E, çok mutluyum. Şu an inanılmaz uyum içinde çalışıyoruz. E, umarım o da yansır yani seyircilerimize sahnelerde izlerken. E, bütün oyuncularımız çok çok iyiler, e, çok çalışkanlar, çok emek veriyorlar. Hepimiz çok güzel bir uyum içinde çalışıyoruz. Sette keyifli geçiyor bütün sahnelerimiz zorlu olmasına rağmen. E, ama çok güzel, yani çok keyifli. Ben çok mutluyum.
O zaman hayırlı olsun diyorum. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bizi bekleyin.
Ben teşekkür ederim. Yeni sezon için heyecanlıyız. Başlıyor. Neler bekliyor bizi?
İyi, vallahi heyecanlıyız. Gerçekten dediğim gibi bir takım değişkenler, değişen bir hikaye, yeni bir dil, e, yeni oyuncularla e, bizim de aslında taşıdığımız sorumluluk biraz büyüdü. Bunun tadını çıkartmaya çalışıyoruz. E, geçen yıllar biraz bizleri yormuş, yaşlandırmış bir halde devam ediyoruz hikayemize ama dediğim gibi muhtemelen e, son derece heyecan verici, diliyle, hikayesiyle e, seyirciyi böyle sımsıkı tutunacağı bir hikaye yaratmaya çalışıyoruz. Umarım öyle olur.
Hı hı. Peki e, neler değişecek? Seyirci bu sezon neler izleyecek diye sorsam.
E, bir kere tarihsel bir düzenlenme ve bir, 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 bir değişim süreci söz konusu. Onun senaryoya ve hikayeye yansıması zaten oldukça net oluyor. Bunu çok iyi değerlendiriyor. Bunun dışında e, tabii e, birçok bakış açısı değişiyor. Oyuncular rolleri değerlendirip ondan sonra da yeni yorumlar katıyorlar. Bazı rollerde bazı başka oyuncular var. Yani aynı yemeği başka şeflerden yemek gibi bambaşka tatlar yaratabilecek bir konu. E, bir kere oyuncuların yorumlarını, çok kıymetli oyuncuları, usta oyuncuları ve değişen bir hikayeyi izleyeceğiz. Yani başlı başına temel sağlam reji dili mesela değişiyor.
E, pek, pek değişmeyen birkaç kişi eskiden kalan biz oluyoruz. Aslında her şey değişti diyebiliriz.
Kuruluş Orhan'la yeni bir döneme başlıyoruz. Siz de yeni karakterlerden birisiniz. E, platoya ilk geldiğinizde neler hissettiniz? Hemen hislerinizi
Ee, yani açıkçası bu platoya gelen herkesin söylediği bir şey var. Atmosfer. E, atmosfer çok büyüleyici ve bir oyuncu için bence bu çok e, besleyen bir durum. Keza kostümler de öyle. E, ilk girdiğimde atmosferinden e, büyülendim diyebilirim.
Hı hı. E, nasıl bir karakterde izleyeceğiz sizi bu sezon dizide?
E, aslında bölümümüzün yayınlanmasına iki gün kaldı ve e, karakterim benim de birazcık seyirciyle deneyimleyebileceğim bir noktada ilerleyen bölümlerde açılacak. E, o yüzden şimdi çok spoiler vermemek adına bir şey söylemek istemiyorum. Evet, <laughs> Yiğit karakterini oynuyorum, bunu söyleyebilirim. E, gerisi birazcık sürpriz olacak.
Hı hı. Peki aksiyon sahneleri bol bir iş şimdi kuruluş dediğimiz zaman.
Evet, bayılıyorum.
At binme, ok, kılıç. <laughs> Nasıl bir hazırlık süreci oldu?
Aksiyon sahnelerine bayılıyorum. Ee, daha önceden hiç böyle bir deneyimim olmamıştı. At eğitimim de olmamıştı. Biz iki buçuk aylık süre boyunca her gün at eğitimi, kılıç eğitimi ve benim en, ya bu işle ilgili sevdiğim birçok şey var ama en sevdiğim şeylerden bir tanesi aksiyon.
Mehmet Bey, öncelikle hayırlı olsun. Yeni sezon diyorum.
Teşekkür ederim.
Bu sezonda bizleri neler bekliyor?
Bu sezonda bizleri her zamanki gibi mücadele, entrika, Orhan Gazi'nin devleti kurma azmi, gayreti, yepyeni bir oyuncu kadrosu, yepyeni bir hikaye. Aslında bir varoluş mücadelesinden çıkıp bir inşa süreci bekliyor. İzleyiciler gerçekten heyecana doyacaklar. E, beklediklerine değecek. On iki yıldır alışkanlık haline gelen kahraman ecdadımızın mücadelesini artık yepyeni bir solukla izleyecekler.
Hı hı. Sosyal medyadaki yorumları takip edebildiniz mi? Çok güzel yorumlar vardı bu değişimle ilgili.
Evet, arkadaşlarım söyledi. Değişimle ilgili çok mutlu oldular. Yani tabii değişim önemli. altı yıldır Osman'ı anlattık. Artık yeni bir sürece, yeni bir safhaya geçtik. Hem kadro değişti hem bizim bakış açımız da değişti. on iki yılın ardında yeni güzel bir dünya onları bekliyor.
Evet. Şimdi, e, çok iyi oyuncular, e, transfer ettiniz. Şimdi, e, bir de sektördeki en yüksek bütçeli oyuncular olabilir, en yüksek bütçeli dizi olabilir.
Evet, çok iyi.
E, bu başarıyı nasıl sağlıyorsunuz? Yani yan karakterler de aynı şekilde çok başarılı ve çok iyi isimler çünkü.
Vallahi öncelikle kanal arkamızda, <laughs> Turkuaz Medya arkamızda, Sayın Serhat Albayrak sağ olsun hayallerimizi ve projelerimizi anlattığımızda e, yürü dedi, devam et. Biz de o çerçevede, çünkü o imkanı kanal vermesi lazım. Biz de, de hayallerimizi gerçekleştireceğimiz imkanı verdikleri için canı gönülden Sayın Serhat Albayrak'a ve Turkuaz yönetimine, A T V yönetimine teşekkür ediyorum. Ee, ve sağ olsun oyuncu arkadaşlarımız da bu işi çok beğendiler. Her biri o karakterlerin dünyasının kendine ait olduğunu iyi hissettirdiler bize. Onlar da muazzam çalıştı. Gerçekten sinema tadında bir iş çıktı. Çarşamba günü hazır olsun izleyicimiz.
Peki ortaya çıkan iş size hayalinizdeki iş mi şu an?
Tabii net. Zaten o yüzden anlatıyor, biliyoruz ya.
Evet.
Biz Kayserilerin temel bir felsefesi var abi. Yani sevmediğimiz bir şey anlatmayız. İtibar bizim için önemli. İnşallah seyircimiz de çok beğenecek.
Son sözlerinizi alayım ben de, seyirciye neler söylemek istersiniz?
Valla son sözlerimiz, yepyeni bir destan başlıyor. Bu destana yıllardır bizle beraber ortak olan seyircilerimizi çarşamba günü yirmi dokuz Ekim'de, bu güzel günde, Cumhuriyetimizin ilan edildiği o güzel günde e, ekran başına bekliyoruz.